ألسنتهم ما ليس في قلوبهم قل فمن يملك لكم عذابا أليما. فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وللمؤمنين ويهديكم صراطا مستقيما. وأخرى لم تقدروا رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم.
Hasbunallah ve ni'mel vekil, ni'mel mevla ve ni'mel nasir. Gufraneke Rabbena ve ileykel masir. Elhamdülillahi Rabbil
أستعيذ بالله. فاعلم لا إله إلا هو.
alemin. Ve Rasulikel kerim. Ve'uf anna ya Rahim. Ve'uf anna ya Kerim. Vaghfir lena zunubena ve zunube âbâina bifadlike ve cudike ve keramike ya ekremel ekremin. Ya Rabbil Alemin, okumuş olduğumuz Fetih Suresi'nden ve yine okunan hatmi şeriflerden hasıl olan sevabı, sınır boylarında ve sınır ötesinde senin rızanı kazanmak için, vatan için, ezan için, bayrak için, en değerli varlığı olan canını feda eden şehitlerimizin ruhlarını hediye eyledik. Vasıl eyle Allah'ım. Ruhlarını meleği alada ferahnak eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, sabahın bu vaktinde ülkemizin bütün camilerinde ve bu camimizde özel bir niyet ile huzurunda buluştuk. Milletçe hep birlikte ellerimizi sana açtık, dua ediyoruz. Ellerimizi boş çevirme ya Rabbi. Allah'ım, vatanımızın güvenliği, milletimizin huzuru, bölgemizde barış ve selametin temini için kahraman güvenlik güçlerimizin, yiğit askerlerimizin başlatmış olduğu harekatı hayırlı eyle, şanlı ordumuza nusretinle ve kudretinle yardım eyle Allah'ım. Barış ve güvenliğin tesisi, ümmetin onuru için mukaddesat uğruna mücadele eden ordumuza Bedir'de yaptığın gibi meleklerinle yardım eyle Allah'ım. Nusretini göster, kudretinle şerefyab eyle ya Rabbi. Bu azgın ve zalim topluluğa karşı, terör örgütlerine karşı, düşmanlara karşı, içimizdeki ve dışımızdaki hainlere, kahpelere karşı bize yardım eyle Allah'ım. Milletimize yardım eyle Allah'ım.
Bizleri uyanık eyle Allah'ım. İnancı, vatanı, mil kalbimizden, neslimizden, asil milletimizin yüreğinden ebediyen eksik eyle. Muhammed'imiz, Mehmetçiğimiz, Mehmetçik, Muhammed kelimesinin Türkçesidir. Muhammed, Mehmetçik demektir. Orada bizim Muhammedlerimiz bugün. Teröristlerin, hainlerin ve onların arkasındaki güçlerin zulmüne mani olmak için, engel olmak için. İşte bu, bugün bizim ordumuzun, askerimizin kılıcı, silahı zalimin karşısında yer alıyor, karşısında yer alıyor, mazlumun yanında yer alıyor. Ve inşallah cennet de o silahların, o kılıçların gölgesi altındadır. Dün akşam yine iki şehidimiz oldu. Onlara da dua ediyoruz. Kilise gittik hemen o olayın ardından camiyi bombalıyorlar, düşünebiliyor musunuz? Cami. Camide iki şehidimiz var. Ve şehitlerimizden birisi yaşlı bir amca, Muzaffer amca. Onun oğullarını ziyaret ettim, gittim, taziyelerde bulundum. Demiş ki on saat yirmi saat önce, ne olur bana müsaade edin, gideyim orada savaşayım ve şehit olayım demiş. Ve daha Vali Bey bana anlattı. Tam e, otururken bu sözü söylediği anı da işte fotoğraflamışlar. Dedi ki hocam dedi, tam şurada oturuyoruz, işte Muzaffer amca bu, ben bana diyor ki ne olur bize müsaade edin, gidelim orada şehit olalım, savaşalım dedi Muzaffer amca. Ve Allah ona şehitliği nasip etti.
İllallah. La ilahe illallah.